S A Darkside'çılar burada mısınız? Mükemmel bir merkezle geldim. Birbirine girmiş şekiller. Takipte kal, yardımcı ol bana. G A B C'nin ağırlık merkezi. Süper. Buraya A dersek burası iki A. Dursun ama hemen yazma çünkü daha çok parçalanacak. Ee, şunu biliyoruz. Aa, muhteşem üçlü var. Onu da hemen unutmadan belirtelim arkadaşlar. Yani nedir o? A G uzunluğu G F'nin iki katı. Bunu hemen yazdım. M A F E dik üçgeninin çevrel çemberinin merkezi. O zaman anlıyorum ki M A uzunluğuyla M F uzunluğu eşit arkadaşlar. Merkez ya. N A D G, A D G dik üçgeninin orta dik, kenar orta dikmelerinin kesiş noktası. Arkadaşlar bu da çevrel çemberin merkezi. Yani senin A N ile M, e, N G eşit geldi. Süper ötesi ya. Oran soruyor. Çok da güzel bir soru. Şimdi hemen anlatıyorum arkadaşlar. Ben bu kısma A desem, bu kısma B desem yaklaştırayım isterseniz. A artı B olduğu için bu taraf da A artı B. Sonra M A ile M F eşit olduğu için M A ile M F eşit olduğu için yani iki A artı B yaptığı için o zaman buraya da iki A kaldı. E, G F iki A olduğu için bu kısmında dört A gelmesi gerekiyor. Senin kimin dört A gelmesi gerekiyor? iki artı iki B'nin dört A gelmesi gerekiyor. Yani senin iki B dediğin uzunluk iki A'ya eşit. O zaman A dediğin şey B'ye eşit arkadaşlar. Yani toplamda A F uzunluğun altı A. O zaman bu da altı A. O zaman bu da altı A. Tabanın kaç geldi? B C on iki A. M, M, N, M o da bir A. Sadeleştirirsem bir bölü on iki idi. Çok güzeldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.